Merhaba arkadaşlar. Şans blokları yarışmasının üçüncü bölümündeyiz. Bugünkü yarışmacılarımız Örümcek Baba ile Hulk. Yarışmayı kazanan da işte bu süper Lamborghini Centenario marka arabayı kazanacak. Örümcek Baba arabanın etrafında turluyor. İçine gir Örümcek Baba, bir de içini görelim. İçi de çok süpermiş. Hazır mısınız? Haydi Minecraft'a gidelim.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Haydi gidelim.
Ve Minecraft'tayız. Şans bloklarından örümcek çocuk yazdım. <laughs> Önce Hulk yarışacak arkadaşlar. Şans bloklarını görüyor musunuz? Çok süper değil mi? Evet Hulk, hazırsan yarışma başlıyor.
Hazırım ve gidiyorum. Şu taraftan gideceğim. Önce çocuğun U'sunu açacağım. Evet güzel, bak hemen elmas buldum. Tavuklar da çıktı. Şimdi K'yı açıyorum. Bir sandık. Elmalar var. Bir sandık daha. Onun içinde de elmalar var ama gerçek elma. Oo, işte ilk patlama. Patlamalardan korkmuyorum. Ama bulduğum değerli şeyleri yok edebiliyor. Bunu da seviyorum. Genellikle güzel şeyler çıkıyor. Bakalım. Aa, işte bakın. İşte bunu kastediyordum. Bu elmasları toplayacağım daha sonra. Evet, şöyle değişik değişik yerlerden açmaya çalışıyorum. Çünkü güzel bir şey çıktığı zaman... Ah, bir T N T. Kaçayım buradan. Oh, çok fena patladı. Güzel bir şey çıktığı zaman artık oradan uzaklaşıyorum. Şimdi örümceğin K'sını açıyorum. Aa, bir sürü yavru kurt çıktı. Çok severim kurtları. Hele yavru olanları harika. Aa.
Bu seferki patlamadan kurtulamadın Hulk. Hadi devam et dostum.
Evet örümcek çocuk. Birkaç kurtla beraber havaya uçtuk. Evet, şuradan açmaya devam edeyim. Güzel, altın eşyalar buldum. Saman balyaları, çiçekler, oh, alev. Güzel güzel. Güzel gidiyorum değil mi? Bak şimdi de kediler çıktı. Ben kedileri de çok severim. Oo, oh, küçük bir kale. Heh. Şunu kırayım. E, patlayacak. Yıldırım düştü. Bir sandık. Harika, şuna bakın hele. Sonra toplayacağım. Evet, örümceğin ölsüne geldik. Şuradan açayım. Güzel bir kılıç, bir kılıç daha. Bir de şuradan açayım.
Haydi güzel. İşime yaramaz ama en azından patlamadı. Heh, bak elmas ve tavuk. Bir sandık daha ve güzel, içi altın dolu. Güzel bir kılıç, yumurtalar, bal kabakları. Oo, bir yay. Bunda pek işime yarayan bir şey yok. Merak etmeyin kediler. Hepinizi götüreceğim daha sonra. Aa, patladı bu. Kurtlar beni takip ediyor. Canım kurtlarım benim. Bir sürü iksir çıktı. Evet, bir kale daha. Şunu açayım, bunu da açayım, şunu da açayım ve bunu açayım. Güzel, güzel. Burada ne var acaba? Oo, bir balçık.
Hulk yine öldü ama çok güzel gidiyor. Çünkü bir sürü sandık buldu. İçi altın ve elmas dolu. O sandıklarda koyunuyor onlar. Sonradan onları toplayacak. Bakın şimdi de zırhlar buldu. Köylü. Köylüyü sayamayız. Ay. O ne? Alev alev yanan bir zombi geliyor oradan. Evet. Hulk kaçıyor. Heh. O altın. Altın kazmalar, baltalar çok güzel. O bir de orada cadı var. Hulk işler zorlaşıyor dostum.
Evet, örümcek çocuk. Zehirledi beni bu cadı. Çok kızdım ama. Çok kızdım.
Onları harcamasan iyi olur. Ama içinden güzel şeyler de çıkıyor.
Çok acıktım yalnız ben. Biraz tavuk yiyeceğim.
İyi, afiyet olsun.
Şimdi şuradan açmaya devam edelim. Bu samanları istemiyorum. Güzel. Altın elmalar. Harika. Şunları da kıralım. Bir kılıç daha.
Patlayacak Hulk, kaç oradan. Kaçtı Hulk. O çukura düştü yalnız. Çok fena patladı ama Hulk çukurda olduğu için ona bir şey olmadı. Evet, kıymaya devam ediyor blokları. Evet. Oh, bir patlama daha oldu ama Hulk canın azaldı dostum. Aslında Hulk o altın elmalardan birini yese çok süper olur da aklına gelmiyor herhalde. Ben de söyleyemem. Oh. Evet, bir kocaman küp daha çıktı. Açsın bakalım ne çıkacak. Güzel güzel. Bir sürü elmas çıktı bak yine oradan.
Oh, patladı. <laughs> Yine havaya uçtu Hulk. Evet, artık zamanı iyice azaldı. Bir iki kutu daha açsın da sonra zamanı bitecek diyecektim ki zaten. Ay, örümceklerin saldırısına uğruyor. Tamam, işi yine bitti. Zaten zaman da dolmuştu. Ve böylece zaman da doldu Hulk. Zamanın doldu dostum. Haydi artık bulduklarını topla bakalım.
Tamam örümcek çocuk. Çok güzel şeyler bulduğumu düşünüyorum. Hem de bir sürü.
Örümcek çocuk yazısı ne hale gelmiş görüyor musunuz? <laughs> Evet, Hulk neler toplamış bakalım. Hulk neler topladın dostum, göster bize.
yirmi sekiz elmas, sekiz zümrüt, kırk bir altın, on demir, sekiz ve on iki tane altın elma, e, iki tane zırh, bir kılıç, bir yay, bir olta, bir kazma, dört tane de iksir buldum.
Çok güzel Hulk. Tebrik ediyorum seni. Şimdi Örümcek Baba'yı seyredeceğiz. Bakalım o neler toplayabilecek. Ve siyah Örümcek Baba da. Bakalım o neler toplayacak. Örümcek Baba, Hulk çok güzel şeyler topladı. İşin çok zor.
Olsun, Hulk kazanırsa hiç üzülmem. O benim dostum.
Bakalım sen ne yapabileceksin?
Ben de güzel şeyler toplayacağım şimdi. Oo, bir su kuyusu.
Örümcek Baba çok iddialı ama <laughs> bir sürü T N T geldi oradan. Örümcek Baba kolay değilmiş değil mi?
Evet ama pes etmeyeceğim. Yine T N T.
Örümcek Baba üç tane blok açtı. Hepsinden de patlayan şeyler çıktı. <laughs>
Oo, bunlar da nedir böyle? Ah, örümcekler tarafından katledildim. İnanamıyorum. Her yer yaratık dolu ama bana bir şey yapamazlar. Oo, demirden bir zırh. Hemen giyeyim bunu. Bana pek yakışmadı sanki. Ama ölmemek için giymeliyim. Evet, şuradan devam edelim. Bir su kuyusu daha. Attım jetonu. Yine patlamasın. Patates çıktı. İstemiyorum patatesleri. Şuradan devam edeyim. Oo, koyunlar. Bunlar da işime yaramaz. Bir iksir. Yine T N T. Hep T N T'leri buluyorum. Neyse ki bana zarar vermedi. Bu da nedir böyle? Ah, sen de kimsin? Bırak, vurma bana bücür. Peşimden geliyor. Gitti galiba. Ay, eh, iğrenç bir şey de oradan çıktı. Gelmeyin üstüme. Oo, sizlerle uğraşmaktan kutu açamıyorum ki. Şunu açmak istiyorum. Şunu bir açayım. Heh.
Oo güzel. İşte bir sürü elmas. Bunu bekliyordum işte. Vurmayın. Bak fena yapacağım. Oo, her yer creeper dolu.
Örümcek Baba'nın yayım kalbi kaldı.
Oo, bir sürü iksir. Bunlar şans iksiri ise bakayım. Oo.
İksirleri toplarken canı bitti.
Bu da nedir şimdi? Yaratıklarla uğraşmaktan eşya toplayamıyorum. Dur sen şimdi dur. Şu kılıcı alayım da. Al sana tavşan yahnisi. Dur şu kılıcı alayım. Gel. Gel. Adı da Bob'muş. Şunları da alayım. Şu zırhı da alayım.
Çok az canın var Örümcek Baba.
Heh, şu elmayı bir yiyeyim hele. Ben elmayı çok severim. Hele böyle altın elmalara bayılırım.
İşte bu güzel oldu. Şimdi onun canı fullay. Bak canı çoğalıyor.
Al sana. Yalnız yaklaşamıyorum bile. Çok güçlü vuruyor. Tamam, seninle uğraşmayacağım. Kaçıyorum şimdi ben. Kaçamadım ya. <laughs>
Şu anda yeniliyorsun Örümcek Baba. Altınlar, elmaslar, zümrütler bulmalısın. Hulk seni geçiyor şu anda.
Tamam, bulacağım ufaklık. Herhalde bütün kötü kutuları açmışımdır. <laughs> Bir tane de burada varmış. Oh, bir de buradan çıktı. Hayda. Her açtığımdan kötü şey çıkıyor. Ne uğursuz yermiş burası. Tamam, bu tavşanlar zararsız en azından. E hani bir şey çıksın artık. Heh, altın eşyalar buldum. Heh, bir de kocaman küp buldum. Ondan da T N T çıktı. Ufaklık, neden benim her açtığımdan kötü şeyler çıkıyor? Hulk'ın kutuları daha iyiydi sanki.
Hayır Örümcek Baba, her şey eşit. İkinizde de iki yüz on tane iyi kutu, seksen tane de kötü kutu var. Yani rica edeyim, beni zan altında bırakmayın lütfen.
Tamam ufaklık. <laughs> Özür dilerim.
Önemli değil Örümcek Baba. Hadi devam et sen, devam et.
Elmamı yedim gidiyorum. Köylü buldum. Şunu açayım. Böyle karışık karışık açayım. Sırayla açınca çok patlama oluyor. Bir su kuyusu. Düğme atayım içine bu sefer. <laughs> Düğme attım bak. Elmaslar çıktı bir sürü. Ah. Düştüm yine. O bir katil tavşan. Seni biliyorum katil tavşan. Arkadaşlarımın çok canını yaktın. Ama bana bir şey yapamayacaksın. O ne? Yıldırımmış. O bir sandık. Çok güzel. Bu güzel işte. Yavaş yavaş şansım dönmeye başladı galiba. Bir su kuyusu daha. Buna da düğme atayım. Ne çıktı? Patates. Şanslı tavşan çıktı bu sefer de. Oo, bu da nedir? Şuna bak. Havada uçan bir at. Üzerinde de birisi var.
Bu arada tavşan nereye gitti? Arkamdan gelip ısırmasın beni. Bak bak, burada çok güzel şeyler varmış. Oho! Buraya daha önce gelmeliymişim. <laughs> Tavşan dev küpün altında kaldı. <laughs> Oh, iyi olmuş sana. Oo, içinden bir sürü T N T çıktı. Biraz daha elma yiyeyim. Bu elmaları sevdim ben. Şu tarafta ne varmış? Bir de o tarafa bakayım.
Örümcek Baba zamanın azalıyor. Hatta bitti sayılır.
Tamam, bir iki kutu daha açacağım, sonra bırakacağım. Bir de şunu açayım.
Zamanın doldu Örümcek Baba.
Tamam ufaklık, bırakıyorum.
Hadi hemen bulduklarını topla bakalım.
Şunu da açayım. Bir de şunu. Lama çıktı. Tamam, pes ediyorum.
Örümcek çocuk yazısından eser kalmamış. Her yer delik deşik. <laughs> Hadi şimdi Örümcek Baba'ya bakalım ne toplamış.
yirmi dört elmas, yirmi sekiz zümrüt, kırk yedi altın, on dokuz demir, iki tane yay, bir tane elma. Elmaların çoğunu yedim. <laughs> beş adet zırh parçaları, bir jeton.
Jetonu saymıyoruz Örümcek Baba.
<laughs> Tamam. dört tane de iksir buldum.
Şimdi Hulk neler toplamıştı ona bakalım. Evet. Senin zümrütler, altınlar ve demir on ikinden fazla görünüyor. Onun da elmasları ve elmaları seninkinden fazla. İksirler eşit, silahlar da eşit. Senin zırhlar on ikinden fazla. Bu durumda kazanan sen oluyorsun Örümcek Baba. Şaşırdım. Ben Hulk'ın kazanacağını düşünmüştüm.
Demek ki patlamalarda eşyaların çoğunu kaybetmiş.
Evet öyle görünüyor.
Ben de bir sürü kılıç bulmuştum ama hiçbiri yok.
Bu durumda kazanan Örümcek Baba oluyor. Tebrikler Örümcek Baba.
Teşekkürler ufaklık.
Artık Minecraft'tan çıkabiliriz.
Araba harika dostum. Seni tebrik ediyorum tekrar.
İstersen sana verebilirim Hulk.
Hayır dostum. Baksana zor sığıyorum zaten ama teşekkür ederim sana.